Herkese selam.
Herkese selam.
Ben Dolunay.
Ben de Dilay.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
De çöplük slime yapacağız bakın.
aynen böyle slime koleksiyonumuz var.
Ben ama bir kere ama bunlarla oynamak istiyorum.
Tamam, ellersin böyle. Evet arkadaşlar, boraksımız var. Belki e, slime'ımız sıvı olabilir.
Aynen.
Sonra kabımız var. Böyle suyumuz var. Evet, o zaman şu kabımızı şuraya alalım.
Evet.
Ve çöplük slime'larımızı açalım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz değil mi Dilay?
Evet.
Sen de kabımızı ekle ve karıştır.
Tamam.
Böyle çoğalınca. Evet arkadaşlar, açtık. Arkadaşlar bu slime'ı hemen koyuyorum. Bu slime'ı e, biz yapmıştık arkadaşlar. Yapılışı var. İzlemeyenleriniz için öneriyorum. Çok güzel. Bir tane de e, onun oynanışı videosu çekmiştik arkadaşlar.
Aynen.
Çok güzeldi.
Hadi bakalım ekle.
Evet. O çok fena.
Şöyle.
Ah, elime çok yapışıyor arkadaşlar. Resmen çöplüğü hak ediyor bence. Çok fena. Gerçekten bozulmuş.
Ay elime geldi benim de.
Şunları hemen bir arkadaşlar e, çıkaralım gözden. Çok fena. Arkadaşlar dur. Ver Dilay'cığım. Şunu şurasıyla alacağım arkadaşlar. Çünkü eli çok fena ama çok fena yapışıyor. Allah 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 Allah. Durun arkadaşlar, hemen koydum.
Ay gerçekten bu çöplük slime.
Aynen. Aranızda böyle slime'ları olan var mı arkadaşlar?
Yorumlara yazsınlar.
Yorumlar kapalı Dilay'cığım.
Hı, aynen.
Evet, çocuk kanallarında YouTube kapatıyor arkadaşlar. Yorumlar neden kapalı?
O zaman abone olsunlar.
Evet, abone olun o zaman. Aynen, abone olmayanlarınız varsa hemen abone olsun. Ve like atmayı da unutmayın.
Aynen.
Evet, hemen.
Ben de kayıstıysam.
Hemen. Aynen. Bayağı eklendi.
O zaman bunlar nasıl kayıstıysak? Yani o.
Arkadaşlar o beyaz şeyler ne derseniz onlar da tıraş köpüğü.
Aynen.
Resmen arkadaşlar doldu. Bence bu slime tam bir çöplük.
Ben azıcık şey yapayım mı? Karıştırayım mı?
Evet. Arkadaşlar şimdi en güzel bölümlerine geldi. Bakın şu güzelliklere.
Ben.
Bakın. Evet, Dilay'la karıştırıyor. Arkadaşlar bu bunu evet.
Bakın şöyle.
Bunu nasıl yaptık derseniz bunu nasıl yaptık derseniz arkadaşlar, şeffaf slime yaptık arkadaşlar. Sonra oyun hamuru kullandık. Play-Doh kullandık arkadaşlar. Ve böyle oldu. Böyle bir renge dönüştü. Hemen bunu da atıyoruz.
Hop attık. Evet Dilay'cığım, sonra karıştırırsın.
Aynen.
Arkadaşlara sonra gösterirsin karıştırmanı. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın.
Ben de ben onu böyle basabilir miyim ya?
Ama şimdi eline yapışabilir Dilay'ın eli çünkü sıcak arkadaşlar.
Bakayım. Aynen.
Bakın böyle pembe. Bu da yine Play-Doh'un arkadaşlar.
Ha yani play de onun.
Aynen arkadaşlar. Buradaki slime'lar Play-Doh'dan yapılmış. Bunu da hemen koyuyoruz. Ve şu yeşil slime'a geldi. Aa, elim şeye battı. Hemen bu yeşile geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi bu var. Çok güzel yeşil bir slime. Bakın. Yine hamurdan yapılmış. Bunu da attık. Sonra mavi var. Mavi harikulade. Yani şuna bakın.
Wow.
Ya arkadaşlar bunu atmaya kıyamıyorum ama atmamız lazım maalesef. Sizin için yapıyoruz. Bence bir like'ı hak ettik.
Aynen.
Evet. Bunu da atıyoruz. Elveda. Allah yere düştü. Evet. Arkadaşlar bu da harika.
Aynen.
Yani şuna bakın. Azıcık cıvık olabilir ama oynanışı çok güzel.
Sonra da tıraş köpüğü ben alayım mı?
Evet, sonra alırsın ama şimdi değil.
Tamam.
Evet. Ha, elime yapıştı. Evet, şimdi tıraş köpüğü ekliyoruz. Aldım avucuma ve koydum. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradaki tıraş köpükleri koyuyoruz.
Ben de kaşıkla alayım mı?
Yok, şimdi sen karıştıracaksın arkadaşlar.
Hı.
Seni görecek karıştırırken. Şöyle. Arkadaşlar resmen çöplük slime yapıyoruz. Yani slime bile belki olamaz arkadaşlar. Şununla sanki olacak gibi.
Aynen.
Ama yoksa bunlar olmaz yani bunlarla. Evet. Bunları koyuyoruz. Şöyle buralardan da artanları alalım. Bence çok kötü <laughs> olacak diyebilirim. Çünkü çöplük yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Adı üstünde.
Çöplük slime. Adı öyle.
Aynen.
Çöplük slime.
Aynen. Çöplük slime.
Ay ben bunu nasıl kayıstıysam.
Aynen, çok fena oldu. Buradaki slime'ları da alalım. Bütün slime'ları kullanacağız. Size haksızlık yapmıyoruz.
O şeylerini de alalım mı? Boyalarını.
Aa, ya çok fena. Şu.
Artık arkadaşlar yani böyle yapacağız.
Aa, abarttık. Evet, şimdi Dilay karıştırsın şöyle.
Şimdi.
Karıştır bakalım Dilay. Karıştır.
Evet, şimdi karıştırıyorum. Şöyle. Karıştırmaz bir hale gelmiş arkadaşlar, bakın. Şöyle.
Aynen arkadaşlar, çok fena yani.
İnşallah slime'ımız olur.
İnşallah.
Sıvı olursa da zaten boraksı katacağız.
Aynen.
Bayağı bir karıştırdı Dilay'cığım. Evet arkadaşlar oldu.
Arkadaşlar dur.
Dilay bayağı karıştırdı.
Şimdi ben elleyeceğim.
Arkadaşlar bence boraksı katmamız lazım. Hemen boraksımızı alıyoruz.
Bence de.
Dökeceğiz boraksımızı. Evet.
Bitmiyor iş arkadaşlar.
Hemen hepsini dökmeyeceğiz. Hemen size netleyeyim şöyle.
Tamam.
Şimdi dur.
Şimdi ben karıştırayım.
Ama bunu güzelce karıştırmamız lazım Dilay'cığım.
Hı hı.
Şöyle karıştırıyorum.
Ben de bir karıştırayım.
Tamam. Evet. Arkadaşlar boraksı bayağı yani katılaştırıyor. Ama el sokulmaz buna ya. Yapışıyor değil mi? Bence tıraş köpüğü de olması lazım.
O zaman ben çıkayım mı?
Aynen. Evet arkadaşlar Dilay şimdi tıraş köpüğü hemen sıkıyor. Evet. Evet. Dilay sıktı arkadaşlar.
Şimdi ben de karıştıracağım.
Tamam. Dur şöyle bir karıştırayım. Bakın yani bayağı karıştı. Arkadaşlar kamera önümde olduğu için bazen elimiz gelebilir.
Bakayım ben de bir.
Dilay da bir baksın şeyine, kıvamına eliyle. İnşallah olur güzelce. Nasıl Dilay'cığım? Bence
Azıcık yapışkan.
değil mi?
Aynen.
O yüzden azıcık daha boraksı.
Arkadaşlar hepsini şu an kattık.
Evet. Sanki bu olmayacak gibi.
Galiba artık bunu elle yoğuralım arkadaşlar.
Şuraya dökebilirsin Dilay'cığım. Evet. Evet.
Şöyle. Wow. Ay. Arkadaşlar gerçekten çok yapışkan.
Hemen ben yeni boraksı hazırlıyorum arkadaşlar.
Aynen soğuk eleyim oldu.
Suyumuzu dökelim. Hemen.
Hemen hemen hemen.
Evet. Bayağı bir boraksı döktüm arkadaşlar. Bir karıştıralım şöyle.
Elinde gelmesin.
Evet. Hemen döktük. Karıştır hemen. Evet arkadaşlar karıştırıyor Dilay. Bakalım şöyle bir karıştır şuralarda.
Bu çöplük slime oldu gerçekten arkadaşlar. Bütün slime'ı çünkü döktük. Ve böyle slime'ların yapısı bir değişik de o yüzden. İçinde böyle şeyler var arkadaşlar bazen. Hamur oyunları var.
Oyun.
Değişik. Şu azıcık daha döküyorum Dilay. Hadi bakalım. İnşallah olacak. Bir de ben yapayım be.
İnşallah.
Sen elini bir çek. Aynen. Eline de yapıştı.
Temizleyeyim elimi.
<laughs>
Hayır, hayır arkadaşlar bakın yapıştı yani. Neyse. Ben böyle artık duysam.
Dilay'cığım şey boraksıyı kaldırır mısın?
Tamam.
Bir karıştırıyorum.
Değil mi? Kıvam çok gelmemiş. Ama biz arkadaşlar bu slime yapacağız.
Aynen.
Bakın arkadaşlar yani.
Eli.
Örümcek ağası oldu resmen.
Evet, bence oldu arkadaşlar. Hadi o zaman videomuzu bitirelim.
Bakayım.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve daha hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Daha hala abone değilseniz olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.